Merhaba arkadaşlar. Bugün size ticari olmayan ve askeri havacılık ağırlıklı kendi YouTube kanalımdan sesleniyorum. Size yeni çıkan kitabımı tanıtmak istiyorum. Zaten Twitter'dan beni takip eden takipçilerim ve okuyucularımın haberi var ama Twitter kullanmayan takipçilerimin çoğunun kitabımdan haberi olmadığını gördüm. O yüzden fazla uzatmadan 20 dakika içinde bazı konu başlıklarını açıklayarak ama tabii tamamını okumayarak kitabı hızlıca tanıtacağım. Kitabımın ismi Balistik Füzeler 1. Bu bir aslında birinci cilt olduğu manasına geliyor. Çünkü kitabı genelde kitabı alanlar hocam bu kitap değil ansiklopedi olmuş diyorlar ki benim amacım da zaten bir seri olarak bunu devam ettirmek. O yüzden Balistik Füzeler 1, Dünyada Roketçiliğin Tarihsel Gelişimi ve Füze Sistemlerinin Teknik İncelenmesi. Kitabın ismi bu. Şimdi kitabın zaten biliyorsunuz Türkiye'de yani bu konuda yazılmış bir kitap yok. Yani zaten muadil yok ama yabancı kaynaklarda da bu konuları içeren ve bu şekilde yani hem roket sistemlerini anlatan hem de buradaki bu 6 tane ülkenin balistik füzelerini bu şekilde tek tek anlatan bir kitap zaten yok. Ama balistik füzeler üzerine tabii ki İngilizce kitaplar var. İşte Rus balistik füzelerini anlatan kitaplar var. Ayrıyeten Çin'i anlatan kitaplar olabilir. İllaki vardır. Fakat bu şekliyle yok. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. En çok kitabın eleştirilen, daha doğrusu tek eleştirilen kısmı fiyatı oldu. Gördüğünüz gibi kitap A4 büyüklüğünde. Yani büyük bir kitap. 422 sayfa. İşte 46 tane infografik var. 24 tane tablo var. Yine kendi yaptığım. 4 şekil, 11 resim, 9 harita, 14 uydu foto. 263 tane de karışık derleme resimler var. Yani toplam 371 tane görsel ve 606 tane dipnot var ki bu dipnotlar konu sonlarında toplu verildiği için aslında 1000'den fazla dipnot var. Ancak şu var, kitabın tek eleştirilen kısmı bugüne kadar fiyatı oldu. Kitabın fiyatı 310 lira. Fakat bu büyüklükte yani siz geçen yıl basılan kitaplar değil de son 1-2 ayda çıkan kitaplara gidip baktığınızda A4 olan renkli basım, beyaz kağıt bu büyüklükte bir kitabın zaten maliyetinin 200 liradan fazla olduğunu göreceksiniz. Bu fiyatı kitapta görmeyeceksiniz. Çünkü biz aslında 2-3 ay önce bu kitabı 200 liradan satmayı düşünüyorduk ama 3 ay içinde inanın kağıt fiyatları ve enflasyonu da düşünürsek işte elektrik zammı şu falan vesaire şartlar çok değişti. Evet, bir öğrenci için fazla olabilir ama maliyetini düşündüğümüzde değil. Bana göre tabii ki kitabın içeriğini düşündüğümüzde zaten değil. Onun haricinde çok başka bir eleştiri çok şükür diyeyim bugüne kadar almadım. Ama şu var. Şimdi ben Birçok konuda kitap ilkleri anlatıyor. Şimdi fazla uzatmadan direkt kitabın içeriğine geçmek istiyorum. Çünkü amacım bu videoyu 20 dakikada bitirmek. Şimdi kitap iki kısımdan oluşuyor. Birincisi roketçiliğin tarihsel gelişimi, roketlerin anatomisi ve balistik füzelerin nükleer silahları taşıma yönüyle incelenmesi. Neden? Çünkü dünyadaki nükleer silahların %99'u balistik füzelerle taşınıyor. İkinci kısım da ülkelerin envanterinin tek tek incelenmesi. Şöyle hemen açıyorum ve içindekilerden size hızlı hızlı başlıkların içinde neler olduğunu az çok anlatacağım. Şimdi birinci kısımda kitabı giriş kısmında kitabı kim yazmalıydı ve neden bu kitap roketler üzerine kısmında birazcık tevazu yapıyor gibi gözüksem de aslında eleştirilere cevap vermek istiyorum. Çünkü ya işte sen finans kökenlisin, mühendis değilsin, asker değilsin, o zaman bu kitabı niye yazdın, nasıl yazdın gibi eleştirilerin olacağını düşündüğüm için onlara bir cevap aslında. Kitabı nasıl yazdın sorusunu aslında şöyle bir cevaplamak lazım. Şimdi ben 20-30 yıldır, yani 1997 yılında internetle tanıştığımdan beri, o zaman Ege Üniversitesi 9 Eylül'ü bitirmiştim. Ege Üniversitesi'nde yabancı diller bölümünde yüksek lisans hazırlık okuyordum. İngilizce hazırlık okuyordum. Sadece yabancı dil hazırlık olarak. Orada işte internet laboratuvarı vardı. Hatta ilk internette tanıştığım günü hatırlarım. Gittim böyle arkadaşıma şunu dedim. Boeing'in sitesine gir dedim. Boeing'in sitesine girdi. Baktı böyle bir sürü uçaklar falan, Boeing'in böyle bütün şeyler anlatıyor. İlk kez tanışıyorum ya. Elimde de 3.15'lik floppy diskleri almış gitmişim. Tamam, bu sitenin hepsini bana çek dedim. Arkadaşım şöyle bir şey söyledi. Hepsini nasıl çekebilirim? Nasıl yani dedim. Resimleri tek tek sağa basıp çek yapacaksın dedi. Bütün resimleri site olduğu gibi yükleyemeyiz. Müthiş bir hayal kırıklığıydı tabii. İşte o gün bugündür ben araştırıyorum ve arşiv oluşturuyorum. Şu anda 100 GB'dan fazla bir arşivim var. Yani askeri havacılık, balistik füzeler, anti balistik füzeler, balistik füze savunma sistemleri. Ancak son 5-6 yıldır da özellikle balistik füzeleri araştırdığım için bu kitap aslında böyle bir 6-7 yıllık bir araştırmanın 1 yıllık yazım ve 11 aylık bir yazım sürecinin ve bir türlü istediğimiz şartlar oluşmadığından, basamadığımızdan, değişik yayın evleriyle de görüşmekten dolayı en son Papirus yayıncılıkla anlaşıp yazım sürecini uzatmamızdan dolayı 2 yıllık da bir yani 8-9 aylık da bir kontrol süreciyle birlikte 2 yılda hazırlandı diyebiliriz. Kitap çünkü bilgiler olarak, güncel bilgiler olarak Ukrayna Savaşı'ndan hemen önce, yani Şubat 2022'yi içeriyor. Şimdi devam ediyorum. Birinci bölümde, yani birinci kısmın birinci bölümünde dünyada roketçilik ve roket çalışmanın tarihsel gelişimi var. Bakın Çinlilerden bugüne kadar işte ilk roketçiler diyor. Bugüne kadarki bütün dünyadaki bütün ülkelerdeki roketçilik çalışmalarını tek tek anlattım. Ne var ne yok, kim ne yapmış ne etmiş. Tabii bir yakın uzak gözlüğü biraz benim için sıkıntı oluyor ama. İkinci şey, daha sonra Alman V2 roketlerine başlıyorum. Buradan şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Bunu her yerde tamam birçok yerde yazıyor. Almanların V2 roketleri şunları bunu. Ama ben burada çeşitli yorumlar da kattım. Yani bu Von Braun'un ve diğerlerinin alınması dolayısıyla Amerikan ve Rus balistik füze çalışmalarının ve roket çalışmalarının bu Almanların etkisi ve ne oldu da ne oldu veya ne olmasaydı ne olmazdı gibisinden orada değişik yorumlar ve onların alınmasıyla alakalı da değişik yorumlar var ve çok orijinal dipnotlar var. Tavsiye ederim. İşte daha sonra Amerikan uzay programları, ICBM'ler, dünyada roketçiliğin geleceği, yani gelecekte roketler nasıl olabilir ve Türk ve İslam ülkeleri tarihinde roket çalışmaları ve Lagari ile alakalı, Lagari Hasan Çelebi ile çok orijinal bu Ukrayna bağlantısı, biliyorsunuz Ukrayna'ya gitti. Niye? Kırım'a sürgün olarak gönderildi. Bugüne bağlayan çok ilginç Rus kaynaklı, Rusya kaynaklı, Rusya akademisyenlerini kaynak göstererek daha önce bir yerde yazılmamış çok ilginç tespitler var burada. Ve sonra da günümüzde Türkiye'deki astronautik amaçlı, yani uzaya gitme amaçlı işte Delta V ve Roketsan'ın yaptığı çalışmalar kısaca anlatılıyor. İkinci bölümde güdümsüz roketler, balistik füzeler, güdümlü roketlerin teknik detayları, genel özellikleri, roketler, güdümlü füzeleri oluşturan bölümler. Burada bütün bu güdüm sistemleri, yakıt sistemleri, motor sistemleri, roketlerin, füzelerin sınıflandırılması, işte ne tür güdüm sistemleri oluyor, ya daha doğrusu bütün bileşenlerin hepsini uzun uzun ayrıntılı olarak anlatıyorum. Yani bu şekilde de tam Roketsan'ın bazı dergilerinde ve birkaç akademik kaynakta kısa kısa bilgiler var ama bu şekilde derlenmesi de ilk oluyor. Onu da söyleyeyim. Ha, Türkiye'de daha önce Erk İlginer Hoca'nın, kendisi roket mühendisi, bir roketçilik kitabı var. Ders kitabı olarak üniversitede okutulmuş ama o kitap mühendislik kitabı. Genelde yani bu başındaki bir kısa bir anlatımdan sonra hep mühendislik hesapları ve matematik formülleri, yani bizzat roket mühendislerinin kullandığı matematik formüllerini anlatan bir ders kitabı. Yani füzeleri, balistik füzeleri falan anlatmıyor. Dolayısıyla kitabı bu yönüyle kitap Türkiye'de bir ilk oluyor zaten. İşte burada güdüm sistemlerini demiştim. Balistik füzelerin nükleer silahların ve balistik füze taşıması yönü incelenmesi. Balistik füzeler ve nükleer silahların balistik füze ile taşınması yönüyle incelenmesi. Şimdi bakın burası çok ilginç. Şimdi burada bütün balistik füzelerin genel tanımı, karakteristikleri, diğer füzelerden farklarını anlattıktan sonra işte çoklu başlıklar, MIRV'ler, işte RV'ler, yeniden giriş araçları, sınıflandırılması, direkt balistik füzeler üzerine burada konu anlatılıyor.
Roketleri üstte anlattıktan sonra burada tamamen balistik füzelerle alakalı bütün bileşenleri, parçaları, işte kilit açma yetki kodları, yani nükleer silahlar ateşlenirken neler yapılacak, balistik yörünge, yarı balistik yörünge, ondan sonra nükleer caydırıcılık enstrüman olarak kullanıldığında nükleer yayılmayla alakalı balistik füzelerle ilgili şeyler, İncirlik'teki nükleer silahlar, İncirlik'le alakalı çok orijinal tespitler, daha önce yazılmamış şeyler. Dünyada ve burada işte atlayarak söyleyeyim, nükleer silahların 2021 yılı itibariyle stok durumları, INF Antlaşması'nın iptali ve arada nükleer silahların durumu ve ülkelere göre harp başlıklarının dağılımı. Şimdi biliyorsunuz işte Global Firepower gibi işte veya Türkiye'deki medyada çeşitli yerli ve yabancı basında ve saçma sapan şeyler var. Sınıflandırmalar. Dünyanın en güçlü ordusu, işte ilk 10'dakiler, ilk 12'ler neye göre, kime göre güçlü? Yani bunu zaten o sıralamaların hepsi o kadar saçma sapan ki. Fakat şu var. Bir de şöyle bir hastalık var gördüğüm kadarıyla. İşte Rusya'nın çok başlığı var, Amerika'nın çok füzesi var. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir futbol takımı var 30 kişi, bir futbol takımı da var 25 kişi. Birinin 30 tane futbolcusu, birinin 25 tane futbolcusu var. Ama bunlar sahaya çıktıklarında en iyi 11 artı 3 yedek ve 90 dakika oynayacaklar. Yani 90 dakikada 11 artı 3 oynatıyorlar. Birinin 30 tane futbolcusunun olması, diğerinin 25 tane futbolcusunun olması onun ondan daha güçlü olduğunu göstermez. Sahaya çıkan ilk 11'in 90 dakika içinde ne yaptığı önemli veya artı yedekleri. Dolayısıyla Rusya'nın çok nükleer başlığı var. Amerika'nın çok füzesi, nükleer füzesi daha fazla. Yani daha doğrusu ICBM'i daha fazla. Bu mantıksız bir yaklaşım. Nükleer güç her ikisinin başlık sayıları. Başlık sayılarının konuşlanmış başlık sayıları. Yani füzenin başına, füzenin savaş başlığına yerleştirilmiş, yani RV'sine, yeniden giriş aracına yerleştirilmiş mi? İşte stratejik uzun menzilli bombardıman uçaklarına konuşlanacak şekilde hemen yakınındaki depoda duruyor mu? İşte denizaltıların içinde kaç tanesi faal ve ne kadarında başlık konuşlanmış. İşte her başlık işte RV'si işte 3 tane atanlar, 10 tane taşıyanlar var, 3 tane taşıyanlar var. Kaç tane konuşlanmış? Erken uyarı sistemleri nasıl? Antibalistik, balistik füze savunma sistemleri nasıl? Aynı şekilde uzay uyduları var mı? Yerde erken uyarı sistemleri var mı? Reaksiyon süreleri nasıl? Personelin moral motivasyonu ve reaksiyon süresi nasıl? Ya bunların hepsi bir bütün. Dolayısıyla bunların hepsinin bir dengede olmasından denge oluşuyor ki şu anda evet başlık sayısı olarak Rusya'nın fazla ama Amerika'nın da göreceksiniz zaten füze sayısı fazla. Ama arada bir denge var. Niye? Çünkü bir New START diye bir anlaşma var. Dolayısıyla burayı okuduğunuzda, buradaki ilgili bölümleri okuduğunuzda Ya işte bir tablolara bakıp şu fazla bu fazla demeyeceksiniz. Bunun mantığını anlayacaksınız. Medyada çıkan çok yanlış bilgiler olduğunu göreceksiniz ve bu kitap şu anda Türkiye'de ilk kez 2021 ve 2022'nin sonuna doğru o tarihler itibariyle bütün ülkelerin nükleer stok durumlarını Amerikan işte bu FAS.org ve diğer New START anlaşmaları Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yayınlarıyla tabii Çin'inkini çok net bilmiyoruz o New START'ta olmadığı için net bir şekilde anlatan bir kitap. Bakın nerede ne kadar füze var, hangi füze, zaten içeride ICBM yani kıtalar arası balistik füze sayıları da var. Başlık sayıları, yani bütün 9 tane nükleer gücün nükleer gücünü bildiğimiz kadarıyla açık kaynak olarak en ayrıntılı anlatan bir kitap olmuş oluyor. Ama burada tabii bir antiparantez söylemek lazım. Pakistan, Kuzey Kore, Hindistan ve İsrail, yani bu NPT nükleer silahların yayılması anlaşmasına göre korsan nükleer güç olan, gayri kanuni nükleer güç olan bu 4 tane ülkenin nükleer başlık sayısı resmi olarak açıklanmadığı için biraz 3 aşağı 5 yukarı verilmiş durumda. Ben de açık kaynaklarda ve kendi yorumuma katarak tahmini olarak yazdım. Yani 200'e yakın mesela işte deniyor İsrail için. Bu 500-600 olamaz veya 100 değil. Yaklaşık yani 15-20 fazla. Çünkü en azından istihbarat örgütlerinin, istihbarat raporlarının, akademisyenlerin güvenilir medya, savunma medyalarında çıkan haberlere göre çeşitli yorumlar yaptım ve burada mesela şimdi İsrail bölümünde göreceksiniz. Belki Türkiye'de daha önce yazılmış mı bilmiyorum ama göremedim. İsrail nükleer silah programı. Mesela Kennedy'nin öldürülmesiyle çok alakalı. Kennedy İsrail nükleer silah programını uzun süre durduran, erteleyen, geciktiren bir adam mesela. Ben de çalışırken öğrendim. Çok şaşırdım. İşte İsrail balistik füze, pardon İran balistik füze programı. Bununla ilgili ben çok yazmıştım. Bununla ilgili çeşitli dergilerde, çeşitli yerde yazılarım var. Bunları güncelledim. Bu da Türkiye'de en ayrıntılı bir şekilde bu kitapta var ki İran füzelerinin hepsini tek tek anlatıyorum. İsrail füzelerinin de hepsini tek tek anlatıyorum. Tekrar devam ediyorum. Şimdi bu 3 bölüm bittikten sonra ikinci kısma geçiyor. İkinci kısım artık ülkeler. Nedir? İşte Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere de bunun içinde. Çünkü İngiliz denizaltılarındaki bu Trident SLBM yani denizaltıdan fırlatılan balistik füzeler de Amerikan yapımı olduğu için ikisini bir anlatmış oldum. Daha sonra Rusya. Bakın Rusya kısmında tam 15 tane başlık var. Yani 15 tane başlık, 15 ayrı füzesini tek tek anlatıyorum. Bazı 8-10 sayfa. Mesela Yars, işte Topol, işte Rubens, Barguzin. Ya bunlar İngilizce kaynaklar dahil, işte Bulova. Hiçbir yerde bu kadar ayrıntılı bulamayacaksınız. Çünkü ben hem Rus kaynaklarını, hem Çin kaynaklarını, hem kitapları, hem bir sürü internet sitelerini, işte efendim Rusya'da çalışmış, daha önce çalışmış, işte bu konuda terminoloji konusunda yardım edebilecek, işte Rus ordusunda çalışmış Azerbaycanlı işte uzmanlar, yazarlar, silah uzmanları, ya işte burada bu kelime, bu işte kvazi balistik mesela.
Gibi. İşte yarı balistik şey. Yani Rusların böyle yani bu kelimede ne demek istemiş işte ve bütün füzelerin terminolojisini inceledim. Yani bir füzeye Arge ismi verilmiş ama bu nereden gelmiş? Yani mesela Türkiye'de şöyle düşün. Kaan füzesi. Şimdi Kaan, Hakan demek. Hakan ne demek? Eski Türk bizde padişah, kral, yani devletin başı demek. Ama bunun Rusça'da mesela verilen bir isimde bu ismi niye vermişler? Yani bunun kökü ne? İşte falan rüzgarın ismi. Ama onu ya etimolojisini de inceleyerek. Çünkü bunlar bence çok önemli ve psikolojik hareket olarak çok önemli. Mesela İran neden hep çok dini motifler kullanıyor? Bunun aslında altındaki psikolojik hareket nedir? Yani bunda mesela çok orijinal dipnotlar var burada. İşte İsrail'in işte İsrail'in 67 savaşında işte nükleer silahları neredeyse kullanacak duruma gelmesini irdeledikten sonra işte Arap-İsrail Savaşı'nda neredeyse Suriye tankları Tel Aviv'e gidiyordu. İşte son anda durması ve Kissinger'ın bunu durduramaması mesela. İşte savaşı kazandıkları için yapmamaları. Burada ne diyorlar işte İsrail diyorlar güvenilir nükleer güç, yani şey mekanizması, silah kullanma ve kontrol mekanizması siyasi politik olarak güvenilir. Oysa o gün eğer Tel Aviv'e girmiş olsalardı kullanacaklardı. Bunun ispatı var. Yani güvenilir değil. Dolayısıyla Amerikalıların bu konuda yaptığı yorum doğru değil. İşte İranlılar hakkında yapılan kağıttan kaptan balistik füzeleri hiç iyi değil. Bu kitapta görün bakın iyi mi değil mi? Hepsi hikaye. İşte Çin. Çin mesela çok müthiş bir gelişim içinde ama dünyada herkes sıvı yakıtlı büyük ICBM'lerden uzaklaştıkça Çin'de hala da neden sıvı yakıtlı var? Çin'in nükleer duruşu. Mesela bu kitapta benim kendi orijinal tespitim agresif nükleer duruş. Yani Çin bugüne kadar pasif bir nükleer duruş içindeydi. Savunmacı, çok saldırgan olmayan bir nükleer duruş içindeydi. Ve Çin'in bu nükleer duruşu değişti mesela. Bunun sebepleri. Aynı şekilde burada Çin'in de 13 tane füzesi anlatılıyor. Bunların içinde tabii HGV'ler de var. Kitapta HGV'lerden de bir kısmı bahsediliyor. Onları da az çok burada irdelemiş oluyorum. İkinci kitaba kalmış olmasına rağmen. Ve burada işte mesela Kinzhal'ın ismini herkes yanlış biliyor. Böyle orijinal. Çok değişik tespitler ve daha doğrusu dipnotlarda müthiş şeyler saklı arkadaşlar. Bunları mutlaka sakın atlamayın. İşte Çin'e ait de 13 tane sistem anlatılıyor burada. İşte İran'ın balistik füze programı, bu programın kronolojisi ve ta en başından beri mesela İran nasıl bu hale geldi? Yani İran balistik füzede bu noktaya kimden nasıl ne şekilde yardım aldı? İsrail'in Nükleer gücünü kabul etmiyor ama mesela İsrail Jericho 3 ICBM ne kadar menzilli ve ne olabilir? Havadan atılan balistik füzeleri ve bu programın nasıl yapıldı? Ve en sonunda Türkiye'yi de şöyle bir başlık var, ilginç bir başlık. Türkiye'nin balistik füze programını irdelemeyecek oluşumun sebeplerinin açıklanması ve balistik füze serüvenine özet bir bakış. Burada tek bir kitaptaki tek Wikipedia alıntısı var. Orada bir Wikipedia'da bu serüvenler, yani Türkiye'nin balistik füze programıyla alakalı bir şeyi yorum yapmadan aynen sorumluluk kabul etmemek için buraya koydum. Ben bu konuda neden yorum yapmayacağımı, çok anlatmayacağımı burada yazdım. Özetle zaten Türkiye'de Türk vatandaşı olup Türk kanunlarına tabi olduğumuz için bu konuda ileri geri konuşmak, hani kaş yapayım derken göz çıkarmak, bir de biz çok fazla tabii yıllardır ta 2003 yılındaki savunma ve strateji forumundan beri sürekli forumlarda, askeri forumlarda bir sürü şey duyuyoruz. Şimdi duyduğumuz şeyin hangisi açık kaynak, hangisi gizli, hangisi değil bilmediğimiz için bu konuya girmek istemedim. Sonra da Türkiye'nin bütün füze sistemlerini, güdümlü ve güdümsüz füze sistemlerini tek tek özet olarak anlattım ve Bora füzesini de ayrıntılı. Fakat Türkiye'de anlatırken şöyle bir prensip edindim. Açık kaynaklara düşmemiş veya firmaların sitesinde olmayan ve de firmaların medyaya bazen tanıtım, lansman amaçlı verdikleri demeçler haricinde kişisel yorumlarımı katmadım. Çünkü o zaman ya işte şu füzenin gerçek menzili ne, şu ne gibi bir sürü sorular oluyor. Bunların hepsine bir yorum yapmam lazım. Dediğim gibi bu yanlış olurdu. Ama yine de kitabın İngilizcesi, bu kitabı İngilizce, Arapça, Çince ve İspanyolca da çevirtip bastırmayı düşündüğüm için dünyaya tanıtımı amaçlı kitabın konusu olmadığı halde, yani balistik füze olmadığı halde Türkiye'deki bütün roket sistemlerini de kısa kısa anlatıyorum. En sonunda da Türkiye'ye yönelik balistik füze tehdidi ülke ülke, ta Hindistan'dan Kuzey Kore'ye, yakın komşularımızdan uzak komşularımıza, İsrail'den Yunanistan'a kadar kısa kısa özetledim. Kitabın konusu, şunu altına özellikle çizmek istiyorum. 300 yani roket sistemleri var başında. Evet, her şeyi anlatıyorum roket sistemleriyle alakalı. Onu zaten söyledim. İşte güdüm sistemleri, yakıt sistemleri, taşıma sistemleri, birçok şeyi anlatıyorum ama kitabın ikinci kısmından sonra konusu balistik füzeler ama balistik füzelerin 300 kilometre ve yukarısı. Yani CRBM, yani bu Close Range Ballistic Missiles denen kitapta zaten sınıflandırmasında göreceksiniz. Bu 300 kilometreden yukarısı. 300 kilometreden aşağısı olanlar ve özellikle bu 100-150 kilometre kadar olan bu topçu roketleri şeyde olacak. Kitabın ikinci cildinde olacak. Çünkü dikkat ederseniz burada ne dedik? ABD, İngiltere, Rusya, Çin, İran, İsrail ve Türkiye. Dolayısıyla Güney Kore, Kuzey Kore, Fransa, Hindistan, Pakistan, işte tek tük füze yaptığı için Belarus ve böyle tek tük balistik füzesi olan diğer ülkeler ve tüm dünyadaki topçu roketleri ve HGV'ler ikinci kitaba kalmış durumda. Neden? 442 sayfa oldu. Zaten o yüzden kitabın maliyeti çok arttı. Onları da ekleseydim 1000 sayfayı bulurdu. Belki o da ikinci kitap, hatta Kuzey Kore çok uzayacağı için belki üçüncü kitaba da kalabilir Kuzey Kore. Çünkü kitap maliyetleri, satış fiyatıyla bunu ayarlamak zor oldu. Ve beni kahreden bir şey var. Bu fiyat zaten beni daha çok kahrediyor sizden. Onu söyleyeyim. Yani sizden daha çok <laughs> şikayetçiyim ama yapılacak bir şey yok. Kitabı böyle kuşe ve büyük basmayı çok isterdim. Çünkü kitaptaki bütün resimler, bütün fotoğraflar özenle seçildi. Rastgele hiçbir fotoğrafı koymadım. Fotoğraflarda çok detaylar saklı ama maalesef kitabı daha fazla uzatmamak, yani büyütmemek için fotoğrafları da mümkün olduğu kadar asgari büyüklükte ya küçülterek bastık. Keşke böyle her bir yarım sayfa, her bir yarım sayfa olsa, büyük büyük olsa. İşte grafikler okunmuyor diye söyledi bir arkadaşım ama ben bütün grafikleri tek tek baktım. Hepsinde tek tek okunuyor. Yani onu özellikle kontrol etmiştim. Grafik şekillerde yani eğer gözlük ihtiyacı olmayan bir insan yoksa veya gözlüğünü taktığı sürece çok rahatlıkla okunabilecek büyüklükte. Ve son olarak söylediğim gibi evet 22 dakika oldu. 300 kilometre altı yok ama Türkiye'de üretilen topçu roketleri de tüm füze sistemlerini kısaca özetlediğim için kitapta var. Ve son olarak ne söyleyebilirim kitapla ilgili? Bu grafikler ve şekiller de çok dediğim gibi çok önemli ve ancak dipnotlarda da çok şeyler saklı. Özellikle İsrail, İran, Çin, yani her ülkenin başında o ülkenin aslında nükleer duruşunu, savunma politikasını ve nükleer silahları nasıl konuşlandırıp nasıl kullanmayı amaçladığı o füzeleri tanıtırken satır aralarında ve dipnotlarda saklı. Yani aslında burada mesela Çin'in nükleer gücü ve politikası da var aslında o tanıtılan füzelerin içinde. Hatta ilk başta hepsinin başında da başlıklar var. Dolayısıyla zaten kitabı incelediğinizde bunu göreceksiniz. Ve yani ben kendim içim çok rahat olarak, hani bir makale yazarsınız içiniz çok rahat olmaz. Çok beğenmezsiniz ama kendiniz yaptığınız şeyi bazen çok beğenirsiniz. Bu en çok beğendiğim, yazdığım şeylerden en çok beğendiğim, hatta belki en çok diyelim beğendiğim eser oldu. Ve içindeki bilgiler yönüyle de şey yönüyle de yani ben kendi kendim tatmin oldum diyeyim. Ancak kitabın baskısını dediğim gibi daha kalın, daha büyük, daha ucuz, daha resimleri büyük formatta olmasını isterdim ama o zaman da fiyatı artacaktı. Bu sefer de sizin için çok şey olacaktı. Papirüs yayınlarında en ucuz oradan alabilirsiniz. Kargo bedava olarak 310 liraya satılıyor. Ayrıca Twitter'da sabit tweette kitabımın tanıtımı da var. Oradan da ayrıyeten başlıklara tekrar bakabilirsiniz. Bunun haricinde Başka söyleyecek bir şey yok. Bugün de zaten TASAM konferansındaydım. Orada da Türkiye balistik füzelerde, balistik füze teknolojisinde dünyadaki yeni gelişmeler ve Türkiye'ye yönelik balistik füze tehdidi konulu bir konferans verdim. Oradan böyle gelmişken hazır hemen bunu da arada çekip YouTube kanalıma atayım dedim. Tekrar görüşmek üzere. İnşallah ikinci kitapta bakalım hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.